Kaybedersen elli uçağını alırım. Peşin peşin kabul mü?
Kabul lan.
Aa.
O ya
Sen kaçıyorsun şerefsiz.
bok gibi oynuyorum sen de.
Oy. Oha. Onu
V S falan atmıyorum ya. Oğlum pusuyorsun. Siktir git.
Acaba bugün ne çeksem?
Tövbe estağfirullah.
Aklımda içerik yok. Evet evet.
Ne oluyor lan?
üç haftadır elli uçağına vs atmıyorduk. Şuradan hangi YouTuber'la vs atsak acaba?
Ne bileyim abi.
He, Vural Üzül'ü yenmiş elli uçağına. Evet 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 sen.
İyi misin dayı?
Seçilmiş insan. <laughs> Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Ne kadar komik.
Selamünaleyküm kardeşim. Efendim.
Aleykümselam kardeşim. Evet evet senle.
Efendim.
elli uçağın var mı birader?
Kardeşim elli değil elli gemim var.
elli gemi.
Evet.
Wow, çılgın çocuk seni. O zaman birader bizim bir serimiz var.
Gemi.
elli uçağına vs diye. Kaybedersen elli uçağını alırım. Peşin peşin kabul mü?
Kabul lan. Güveniyor musun oğlum sen kendine o kadar?
Ya geç geç T D M T R falan diyormuşum.
Tamam.
Geç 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 arka odaya, ben geleceğim. Heh.
Bekliyorum seni. elli uçağını alacağım hadi.
Tamam aynen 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 aldı şu an. Sizden tek ricam videoyu like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza gelebilecek tüm şerefsizlikler bu videoda, unutmayın. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Neredesin sen?
Niye?
O, baba çılgın çocuğa bak.
Tamam.
Evet arkadaşlar. E, yedi bir tane body. Bak bunlar ince taktikler birader.
The blue team has
Bak bitti, bu kadar basit.
Oğlum benim çok
scored for the first
He?
sarmıyor kanka
time!
Bu arada A V M serbest.
benim ya. Geldim geldim bir dakika.
Oğlum sen kaçıyorsun şerefsiz.
Lan ne kaçacağım gel oğlum belki ya. Ne kaçacağım senden?
Enemy down!
Headshot'ı yersin.
Allah belanı.
Gel al kardeşim.
Gördüm Kamil'i.
Pusma pusma. Pusma.
Bu kadar basit ya. Aa, bir dakika.
Oğlum.
O ne, ağlama sesi falan mı?
Ağlama sesi gel gel. Neredesin sen? Bak gel.
Ne oldu birader?
Oğlum neredesin sen?
Oy, gördün mü? Sen beğenici kat kardeşim. otuz bir mermi. Of.
Ya oğlum bak ya.
Kolsuz musun bir tık? Bir tık sanki. Sanki bir tık.
Ben kolsuz dedim sen gel. Ya bak.
No mercy!
Ya bak.
Tamam tamam şaka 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 şaka. Tamam şaka şaka.
Bak yok.
Bak yok mu?
Yok.
Yenilirsen. Oğlum bak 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 yok diyor. Tamam sıkıntı yok. Ben buradan her türlü hasar avantajlı. Tamam headshot attık.
Gelsin oğlum hiç de zaten.
Hadi birader.
Hayır.
Cover me!
Oo Lucifer ama böyle olmaz ki birader.
Kardeşim sen gel gel gel. Elim daha ısınmadı. Sen gel. Neredesin sen?
Gel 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 buradayım, ecelim.
Oğlum neredesin? Adam gidiyor.
Expired!
Oha! Sana bir şey diyeyim mi? Bende gözükmedin. Vallahi bende gözükmedin. Yemin ederim ki bende gözükmedin.
Aynen kardeşim, aç kapıyı aras karı.
Aynen araç kara. Yedin iki tane body. Çok yedin.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun beni lan oradan?
Enemy down!
Oradan. Hemen nasıl vuruyorsun oğlum oradan? Gel lan buraya.
Target down! Reloading!
<laughs>
Pingim de yok ha, bahane de uyduramadım. Dur bir dakika.
Gel oğlum hadi hadi.
Oha şerefsize bak, yatmış bir de ya.
Expired! Reloading!
<laughs> Kanka pingim var.
Ha, kardeşim pingim var.
Orada lan bu beni hadi.
Target down!
Ha, yani bunlar taktik pusma falan değil arkadaşlar yani.
Ya oğlum. Ya.
Bir dakika.
Bak.
O ne? Ha, ağlama sesiymiş pardon.
Gel gel ben sana ağlamayı göstereceğim. Bak pusuyor şurada bak. Ananı avradını.
Bomba mı? Birader yakışıyor mu senin gibi delikanlı adam?
Ananı avradını. Bomba kendimin.
Enemy down!
Taktik gel sen gel.
Reloading!
Oğlum sen ciddi misin ya? Ne yapıyorsun Yasin ya?
Ne oldu lan?
Abi adam gibi vs atıyoruz. Bırak şimdi ya.
Oğlum ağlayacaksan oynamayalım lan.
Yayınlatmam kardeşim sana bu videoyu. Hiç şey yapma. Adam gibi oynayacaksan oyna.
Aynen kardeşim. Of.
Killing spree for the blue!
Ne?
Killing spree for the red team!
Alo? Kere?
Sen gel gel. Gel buraya gel buraya.
Killed!
Kapıyın gel.
Grozen oğlum kahpe misin ya? Grozen bekle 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 bekle.
Kapıyın gel.
Sen istedin sen istedin bu. Dua et.
Half of the match is over,
Neredesin sen, gel gel gel.
on mermisi var. on mermisi olmasa çok can yakıyor da işte.
and the blue team is in the lead.
Hı hı. Ben senin nerede olduğunu biliyorum gel.
Enemy down!
Aa! <laughs> Sana bir şey diyeyim, sıkamadım. Vallahi. S K S al.
Oğlum ne öyle M iki çekmek ya?
Oğlum ağlama lan.
Erkek gibi savaşacağız. Gel sen gel.
Target down!
Birader sen abi anlamıyorum ya. S K S ile sen şeyi nasıl bir tutuyorsun M iki, bir de S K S'yi bırakmış. Ah yavrum benim.
Ortadan geliyorum, ortadan gel.
Target down!
Oha, duvarın arkasındayım. Sen harbiden sana bir şey değil mi? Sen topsun.
otuz bir mermi var burada da. Gel canını yakacağım seni. Ya adam gibi oynuyor adam.
No mercy!
Oğlum şerefsize bak.
Al sana S K S.
Mermim mi vardı benim? Neyse her türlü aldım ki ben o uçağı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Expired!
Oo.
Ya adam gibi M dört oynayacaktık biz. Niye böyle yapıyorsun?
S K S'nin kudretli gücüne karşı mı geliyorsun be adam?
Oğlum adam gibi şey yapacaktık biz. M dört ne oldu o iş?
Sen bozdun.
Ya s- ben bozdum gerizekalı.
Kanka sen bozmadın mı?
Target down!
Oğlum ama çok kolay ölüyorsun şimdi. Nasıl yapacağız lucifer?
Abi
Bir tık sen kolay öldün ha.
kanka bak. İzleyiciler bot gibi oynuyor mu sence? Bırak şu S K S'yi.
Onun avradını oy.
İzleyiciler bot gibi oynuyor mu sence? Bırak şu S K S'yi.
Bir dakika. Ağlama sesi kesildi. Lucifer.
Abi kardeşim bak gıcığıma gitme yemin ediyorum. Başlayacağım lan gel. Neredesin?
Onun avradını. Onu onu. <laughs>
Neredesin?
Neyse her zaman yapıyormuş gibi davranayım. Dur. Arkadaşlar kolaydı. Bad Boy canlı yayını gibi bir şey bu.
Ya adam gibi oynuyor CarL ya.
Yani çıkarsan oradan kafanı. Aa birader işte böyle yani.
Killing spree for the blue team!
Gene YouTuber tokatlıyoruz. Sen benim elli uçağımı hazırlayacaksın mı bu arada?
Ya ben adam gibi oynamaktan yok elde uçak sana.
Gel.
Killed!
Kudurdum bence şu an.
Ne bulacağım lan sen onu?
Oğlum kendine gel lan, şaka yaptım şaka.
<laughs> Ya alırım aklını alırım.
Şerefsize bak.
Gel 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 gel. Çok zevk alıyorum öyle şeylerden.
Kanka uçan, uçan bir şey gördün, gördün mü?
Reloading! Dead!
Hadi gel gel gel.
Sen daha demin havada uçan bir şey gördün mü?
Hadi gel gel gel. Hayır.
Görmedin mi? Bekle bir daha göster. Ee sen bu sekiz farkı nasıl kapatmayı düşünüyorsun?
Gel ben sana göstereceğim şimdi.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bak bak. Adam gibi oyna.
Expired!
Adam gibi oyna adam adam.
Oğlum ne olacak lan, alt üstü bir bak yaptık. Ağlama lan.
Neredesin sen? Kanka video çekiyoruz, yapma böyle şeyler.
Reloading!
Ama tarama oğlum, yumruk atacağım, tarama ya. Neyse yendim ki zaten, ağla.
Oğlum ne bu yumruğu? Sen niye böyle şey yapıyorsun ya?
Clear! Cover me!
Gayet iyiydi bu arada. Gayet.
Abi V S falan atmıyorum ya. Ed- ediyor kardeşim. Ediyor. Oğlum sen nasıl yapıyorsun lan?
Clear!
Kanka ama nasıl güzel değil mi?
Hayır.
Ha? Niye?
Ben yaparsam güzel ama sen yaparsan güzel değil. Gel oğlum gel sen yap.
Eyvallah kardeşim. <laughs> Oo, ışınlandım durdu.
Cover me! The blue
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya.
üç defa ışınlandım ha.
team is in the lead. The red team doesn't have a lot of time left.
Bu arada ışınlanma bug'ını da kolay kolay kimse bilmiyor.
Bu videoyu değil de başka çeker kanka ya. Mal gibi fark ediyorsun ya.
Ne? Oğlum ne olacak lan? Bak yapıyorum alt üstü.
Cover me! Enemy down!
on saniye kaldı. Kanka bir el daha takma. Bir el daha.
Hayır bir el daha yok. elli uçağıma at beni.
Ya, tövbe tövbe ya.
Oğlum ağla ya.
Ya.
Abi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Yani diyeceğim bir şey var mı? Ben bir dakika uçakları alalım, bekle. Lobiye dön. Bu arada kolaydım lan sanki bir tık.
Oğlum pusuyorsun. Siktir git.
Sen küfre de başla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lucifer küfür ediyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu V S hain bir V S'ydi. Yorumlara yazın arkadaşlar. M dört kaymalı dedik. S K S çekiyor. Groza çekiyor. M iki çekiyor.
Groza'yı sen çektin. Kahpe.
Kanka şimdi elli uçak mı?
Aynen aynen. Gönder bakayım, gönder gelsin.
Gönder değil. Gönderir misin de?
Ee, gönderir misin canım kardeşim?
Kazandım lan, gönder. Neyi gönderir misin? Gönder, paşa gibi göndereceksin.
Al sana uçağı.
Hadi. Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada Lucifer da kendi kanalında ilk defa yüzünü gösterecek. İlk defa facecam'li videosunu yükleyecek değil mi?
altı, altı buçuk gibi falan.
Bu videoyu şu an izliyorsunuz ya, tam altı buçukta Lucifer'ın kanalına ilk facecam'li video geliyor. Onu da izlersiniz. CarL'dan geldik yazarsanız çok çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here.